Merhaba, ben Yusuf Çetin. Adana Seyhan doğumluyum. sekiz yaşında Aşık Kederi ile tanışıp burada usta çırak geleneğinin en önemli temsilcilerinde olan aşıklık geleneği ile birlikte bağlama eğitimine başladım. Burada çok uzun süre eğitim aldım. Orası bir okul gibiydi. Çukurova bölgesinin önemli aşıkları ile birlikte birçok dost meclisinde bulundum. E, hocalarımın tavsiyesiyle de e, Adana Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi'ne girdim. Burada piyano ile tanıştım. E, bunun sonunda da Marmara Üniversitesi Müzik Öğretmenliği'ne girdim ve piyano bölümünden mezun oldum. E, iki sene Güzel Sanatlar Lisesi'nde e, piyano öğretmenliği yaptıktan sonra da e, olması gereken eğitim ile e, amacım bu olduğu için e, Maltepe'de Ölçü Sanat adında bir yer açtım.